Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine Gerçekçi Hayat Problemlerinin seksen altıncı sorusuyla devam ediyoruz. Görev bekleyen yirmi doktordan açık kontenjan bulunan Adana, Sivas ve Tokat illerine yandaki gibi tercih kartlarına yazıp vermeleri istiyor, isteniyor. Tamam, tercih kartımız da buymuş. Anlaştık. Kartlar toplandığında aşağıdaki bilgiler elde edilmiştir. Her doktor tercih kartında üç tercihini doldurmuştur. Yani demek ki e, ikisini yazıp bırakamaz. Üçünü de yazacak. Tamam. Birinci tercihini Sivas yazan doktor bulunmamaktadır. Birinci, evet tamam. Adana'yı Sivas'a göre üstte yazan on beş doktor vardır. Değil mi? Adana'yı Sivas'a göre üstte yazan on beş doktor vardır. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle yapsak olur mu? Adana'yı A ile gösterelim. Tokat'ı T ile, Sivas'ta S ile gösterelim. E şimdi birinci ihtimalde birinci sıraya Sivas yazan olmayacak ya arkadaşlar. Demek ki Adana ya da Tokat'tan e, ikisinden birisi yazılacak. Öyle değil mi? E, o zaman birinci sıra için, e, birinci tercih için iki durum var. Diyelim ki birinci tercih Adana olsun. O zaman şimdi ikinci tercih için arkadaşlar Tokat ve Sivas'tan ikisinden birisini seçeceğim ben. Öyle değil mi? E, iki durumda bunun için var. Diyelim ki Tokat'ı seçtim o zaman. E, geriye tek ihtimal kalıyor zaten değil mi arkadaşlar? E demek ki toplamda dört durum söz konusu. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın şu Adana ya da Tokat olma durumu. Bu e, diyelim ki Adana'yı seçtik burada. Şu bu da Tokat'la Sivas olma durumu. Buna da kalan. Kalan son tercih. Tamam mı? dört durum. E demek ki benim dört durumda incelemem lazım arkadaşlar bunu. Ne bu durumlar? Bu durumlar ne olabilir? Şöyle. Birinci sıraya Adana gelebilir. Değil mi? Birinci sıraya şimdi Adana gelebilir. E, ikinci sıraya arkadaşlar ne gelebilir? E, Tokat gelebilir. Üçüncü sıraya Sivas gelebilir durumu. Sonra veya birinci sıraya Tokat. Çünkü e, birinci sıraya Adana'ya da Tokat gel gelecek ya. İkinci sıraya Adana, üçüncü sıraya Sivas gelme durumu. E tamam da Sivas'lara biz şimdi hep üçüncü duruma yazdık. İkinci durumda olamaz mı? Olur, olur. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Zaten dört durum olacak ya. E, Adana yazsak buraya, Sivas'ları yazsak, Tokat'ları buraya yazsak, buraya e, yine Tokat yazsak, buraya Sivas yazsak, buraya da Adana yazsak. Değil mi? Bu dört durumda benim incelemem lazım arkadaşlar. Evet. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi öncüllerimize geçelim arkadaşlar. dört tane durum oldu zaten değil mi? bir, iki, üç, dört. Evet. Ee, birinci tercihine Sivas yazan doktor bulunmamaktadır. Tamam, bunları geçtik. Üçüncü öncülde Adana'yı Sivas'a göre daha üstte yazan on beş doktor vardır. He. Şimdi şöyle şunlara da bir harf verelim arkadaşlar. A diyelim. Yani birinci sıraya, yani sıralama Adana, Tokat, Sivas olan A tane doktor bu şekilde yapsın. Yani illa birinci tercihine Adana, ikinci tercihine Tokat, üçüncü tercihine Sivas yazan bir doktor değil, değil mi? Birden fazla olabilir aynı tercihi yapan. A tane olsun böyle durum. Bu durumda B kişi, B tane doktor tarafından yapılsın böyle bir tercih. Böyle bir tercih de C, bu şekilde de D olsun arkadaşlar sonucu. E şimdi toplamda zaten ne kadar doktor var? yirmi tane doktor var. Öyle değil mi? Bakın şurada yazıyordu. O zaman A artı B artı C artı D'nin ben yirmi olduğunu söyleyebilirim. Öyle değil mi? Şimdi Adana'yı Sivas'a göre üstte yazan diyor ya. Adana'yı Sivas'a göre üstte yazan. Bakın şimdi şöyle rengimizi değiştirelim. Adana'yı Sivas'a göre üstte yazan doktor. Bakın şu birinci durumda Adana Sivas'a göre üstte yazılmış değil mi? O zaman bu A durumu gelecek. Tamam. Şimdi Adana Sivas'a göre bakın şurada da üstte yazılmış. E o zaman bu da B. Bakın Adana Sivas'a göre üçüncü durumda da e, üstte yazılmış. O zaman C. Bakın Adana Sivas'a dördüncü durumda Sivas Adana'dan daha önce yazılmış. O zaman bu. Değil mi? Bu şekilde on beş doktor varmış arkadaşlar. E buradan D'nin ben hemen e, taraf tarafa çıkarma işlemi yaptığım zaman D'nin beş olduğunu anladık. Tamam. Şimdi dördüncü öncülümüze bakalım. Adana'yı Tokat'ın üstünde yazan doktor sayısı. Bakalım şimdi. Adana'yı e, Tokat'ın üstünde yazan. Adana'yı Tokat'ın üstünde yazan. Değil mi? Şu A birinci durumda var. Değil mi? O zaman A diyeceğiz. Başka Adana Tokat'ın üstünde olan bir de şu üçüncü durum mu var arkadaşlar? Evet, Adana Tokat'ın üstünde burada. E o zaman A artı C diyeceğiz. Adana'yı Tokat'ın üstünde yazan doktor sayısı şuraya kadar yaptık. Altına yazan doktor sayısından fazladır. Altına yazanlar nerede? Bakın ikinci durumda. E, ikinci durumda var değil mi? B. Bir de şu dördüncü durumda var arkadaşlar. D. Şimdi e, Adana'yı Tokat'ın üstüne yazan doktor sayısı altına yazan doktor sayısından fazladır diyor ya. Fazla demek ki bu taraf büyük olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? Az deseydi o zaman yönümüz bu tarafa olacaktı. Anlaştık. Evet. Şimdi o zaman bu durumu değerlendireceğim ben. Evet. Şimdi o zaman buradan ne diyebiliriz arkadaşlar? Bak A artı C'nin ben şuradaki denkleme göre A artı C'yi çekersem, bak A artı C'yi çekersem on beş eksi B yazabilir miyim? Şu şekildeydi. on beş eksi B. Değil mi? Ee, büyüktür B artı D olmuş olacak. Evet. E ben buradan da arkadaşlar on beş büyüktür iki B artı D yazabilir miyim? Evet, yazarım. E şimdi bizden ne istiyordu arkadaşlar? Birinci tercihine Tokat, birinci tercihine Tokat, ikinci tercihine Adana yazan en çok kaç doktor vardır diye soruyordu arkadaşlar. Yani aslında şu ikinci, ikinci durumu bizim incelememiz gerekiyor değil mi? Ona uyan bu arkadaşlar. Yani aslında B'nin e, en fazla olma durumunu istiyor. Ben B'ye mümkün olduğunca büyük değer vermeye çalışacağım yani. Evet.
E şimdi ben zaten D'nin değerini biliyorum değil mi arkadaşlar? Bakın D'yi burada beş buldum. D yerine beş yazarsam e, karşı tarafa attığım zaman on küçüktür iki B. Yani B küçüktür beş geliyor değil mi? E, B beşten küçükse arkadaşlar ben en büyük ol, en fazla olmasını istiyorum ben B'nin. beşten küçük en büyük sayı nedir arkadaşlar? dörttür değil mi? Doğru cevabımız B şıkkı. Vallahi buna bir yıldız atalım. Birkaç yıldız atalım. Deve dişi gibi soru yani. Çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Evet. Gelelim seksen yedi. Evet, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuzu birbirinden bağımsız olarak cevaplayacağız. Tamam. Ee, A, B, C, D, E ve F takımlarının katıldığı bir turnu-, turnuvada kurallar şu şekildedir. altı tane takım var. Tamam. Her takım diğer takımlarla ikişer kez karşılaşmıştır. Şimdi şöyle A, B, C, D, E ve F takımları var. Anlaştık. Şimdi A, B ile karşılaştı. bir, iki, üç, dört ve beş. E, ikişer kere karşılaşacağından dolayı arkadaşlar ne olacak? İkişer defa karşılaşacağından dolayı on karşılaşma yapmış olacak değil mi? A. Evet. Biz aslında toplam, toplam karşılaşmayı da şu şekilde bulabiliyorduk değil mi arkadaşlar? Hani mesela daha önceki sorularımızda da yapmıştık. N tane takım olsa, N takım olsa bunlar ikişerli ikişerli birbirleriyle karşılaşma yapacağından dolayı e, N'in ikili kombinasyonu şeklinde seçim yapmam lazımdı. Çünkü ikili ikili karşılaşacak bunlar. E, her takımda ikişer maç yapacağından dolayı iki ile de çarpıyorduk değil mi? E, ben burada N'in e, ne olduğunu biliyorum. Şimdi N tane takım var ya, e, burada N dediğimiz altı tane takım yani. A, B, C, D, E, F. E, o zaman şöyle yapabiliriz. Ama biz bunda neyi buluyoruz? Toplam maç sayısını. Değil mi? Toplam maç sayısı. Evet. O zaman altı, altının ikisi, n yerine altı yazdım. iki çarpı altı çarpı beş bölü ikiden toplam otuz maç yapılacakmış demek. Evet. Tamam. Evet. E, anlaştık. Kazanılan her maça üç puan. Bakın galibiyete üç puan. Galibiyete üç puan. Şöyle yapalım. E, berabere bir puan. Mağlubiyete puan alınmamakta. Buna da sıfır puan diyelim o zaman. Anlaştık. Anlaştık bunu. Şimdi seksen yedinci sorumuza bakalım. A takımı iki karşılaşmada berabere kalmış. iki beraberliği var. üç mağlubiyeti var. E, A toplamda e, on karşılaşma yapmıyor muydu? Evet. E, o zaman e, demek ki beşte galibiyeti var bunun. Öyle değil mi? E, beraberlik için e, bir puan veriliyordu. iki beraberliği varsa o zaman iki puan almış olacak. E, mağlubiyet sıfırdı zaten. E, bu sıfır olacak buradan. E, galibiyetler için de üç puan verilmiyor muydu? Evet. E, beş galibiyeti var. beş kere üçten on beş olacak. E, bunları o zaman topladığım zaman toplamda on yedi puan almıştı değil mi? Doğru cevabımız B şıkkı.
Geldik seksen sekizinci soruya. C takımı tüm karşılaşmaların sonunda on beş puan toplamıştır. on beş puan toplamıştır. Buna göre C takımının en fazla kaç karşılaşması beraberlikle sonuçlanmıştır diyor. Şimdi tüm karşılaşmalardan on beş puan alacak ya arkadaşlar. Biz diyelim ki en fazla dokuz maçı berabere bitsin. Tamam. Ee, şöyle beraber, galibiyet, beraberlik ve mağlubiyet diye şöyle bir ayıralım. Diyelim ki dokuz tanesi berabere bitsin en fazla. Tamam. E, o zaman şimdi arkadaşlar geriye yapacağı bir tane maç kalmıyor mu? Şimdi dokuz maç berabere bitecekse geriye bir tane maç kalacak. E onu da şimdi e, onda da üç puan almış olsa bak dokuz beraberlik için buradan dokuz puan alacak. E bir galibiyet içinde bak bir galibiyet içinde üç puan alacak. E topladığım zaman ne yapar? on iki puan yapar. on beş puan olmuyor. Ha demek ki beraberlik için e, dokuz olmuyor arkadaşlar. on beşi tutturamadık. Tamam. O zaman ne yapacağım? Ben burası rengimi de şöyle değiştireyim. sekiz olsa buna çarpı koyalım. Bu durum olmadı. Bu sekiz olsa arkadaşlar bu da ne olsun? iki galibiyet olsun. E sekiz beraberlik için sekiz puan alır. iki galibiyet için bakın iki galibiyet için altı puan alır. sekiz ile altıyı toplarsam on dört olur. on beş puana yine ulaşamadım. Öyle değil mi? Evet. O zaman bu durumda söz konusu değil. Bu durumda söz konusu değil. Şimdi bu yedi olsa arkadaşlar, hadi bu da e, üç olsun. Şöyle yapalım. yedi beraberlik için yedi puan alacak. üç galibiyet için dokuz puan alacak. dokuz ile yediyi toplarsam on altı. E, on beşi geçiyor. E, o zaman şöyle yapsak arkadaşlar. üç galibiyet olduğu zaman fazla geliyor. E, iki galibiyet olsun. iki galibiyet olsun. Bir tanesi de yenilgi olsun arkadaşlar. iki galibiyet, bir tanesi de yenilgi olsun. E, o zaman yedi puandan e, yedi beraberlikten yedi puan alacak. iki galibiyetten altı olacak. Mağlubiyetten zaten sıfır alacak. yedi ile altıyı toplarsam on üç yapıyor. on beşe ulaşamadım arkadaşlar. Bakın e, yedi de olmuyor. Tamam. İki durumu da değerlendirdik. Yine olmadı. O zaman e, altıyı deneyelim. altı beraberliği olmuş olsa, e, dört tane galibiyeti olmuş olsa ne olacak? altı beraberlikten altı puan gelecek. dört galibiyetten de e, on iki puan gelecek. Toplamda ne yaptı? on sekiz puan yaptı. on beşi geçtik. E, o zaman dört galibiyet fazla geldi arkadaşlar. dört galibiyet fazla geldiğinden dolayı ben buraya üç galibiyet yapsam, bir tane de mağlubiyeti olsa bu duruma bakalım olacak mı? E, altı beraberlikten altı puan, dediğim gibi mağlubiyetten puan alamıyor. üç galibiyetten de dokuz puan. E, dokuz ile altıyı toplarsam on beş oldu mu? Oldu. on beşi sağladık. E, demek ki arkadaşlar altı beraberliği olabiliyormuş en fazla. Tamam. Doğru cevap B şıkkı.
Gelelim seksen dokuzuncu soruya. Bu turnuvada altı takımın ayrı ayrı aldıkları puanların toplamı en az kaç olur? Şimdi arkadaşlar bunlar maç yaptığı zaman birisi galip, birisi e, mağlup. Yani birisi galip gelecekse öteki otomatikman mağlup oluyor değil mi? Yani, e, birisi mağlup olursa öteki galip oluyor. Aynı şey. Veya bu maçlar berabere biter. Öyle değil mi? Şimdi bu galibiyetle ve mağlubiyet durumunu değerlendirelim. E, galip olan üç puan alacak, mağlup olan sıfır puan alacak. E, toplamda bu maçtan üç puan çıkar. Değil mi? E şimdi beraberlik olsa e, berabere kalan takımlar bu bir puan alacak. E, bu da bir puan alacak. Toplamda iki puan almış olacaklar. E ben şimdi bu toplamın aldıkları puanların en az olmasını istiyorum ya. E, o zaman demek ki ben galibiyet ve mağlubiyet durumunu değil de benim e, beraberlik durumlarım işe yarıyor. Öyle değil mi? Yani ben beraber olma durumlarını değerlendirirsem puan olarak en azı e, toplamış olurum. E şimdi o zaman bizim toplamda kaç tane maçımız vardı arkadaşlar? Bizim toplamda şöyle geri dönelim. Kaç maç yapmıştık? Biz bulmuştuk bak. otuz maç yapmıştık değil mi? E o zaman şimdi e, otuzla ne yapmam lazım arkadaşlar? ikiyi çarpmam lazım. Öyle değil mi? E demek ki toplamda en az altmış puan alabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. doksanıncı soru, ha, doksan, doksan bir, doksan iki birbiriyle bağımlı olduğundan dolayı arkadaşlar onu bir sonraki videomuzda çözeriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.